Selamün aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Sefalar getirdiniz değerli takipçileri. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız
Merhaba.
şimdiye kadar biraz evin işini gördü Hatice. Ben de biraz aşağılarda uğraştım. Yonca filan suladım. Şimdi de bizim bacıya gezmeye gidiyor. Havada bugün bir sıcak.
Nasıl sıcak değil mi?
Zor gidiyor sıcaktan arkadaşlar. Sizler de böyle. Sizler ne yaptınız? Ne işler görüyorsunuz? Bizler de bundan gilli böyle. Ya evde çalışacaksın, oturacaksın ya da öğlenden sonra bazen dinlenme molasına bir illere gideceğim. Oh, yoruldum, <laughs> yoruldum bir de yoru, yürüyebilsek. Şöyle e, köyümüzde
Sıcak ya, yordu bizi. Anneciğim şimdi geldik, az kaldı.
şöyle. Bunlar kayısı. Buralarda var yine, bizim mahallede hiç yok da. Tozan önden gidiyor. Ben yoruluyorum. Osman, koş bakayım. Ahim koşabiliyor musun? Koşamıyor musun? Sen de erindin bugün. Dün hiç erinmiyordun ama bugün eriniyorsun.
Kucağına al diyor ya bak.
Kucağına aldığı geliyor bana. Ben kendim zor yürüyorum. Oh. Aman Osman nasıl koşuyor, koşuyor. Ama Osman nasıl koştu. Hasan Dağ'ın daha kar olsa hinci yirik. Hasan Dağ'ın daha kara bak. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan. Biz bacımgile geldik. Çayımızı kahvemizi içiyor. Çekirdeğimizi çitledik.
Telefonu mu çalıyor?
Nurdan gelin de kısır yapmış, yaprak sarmış, kek, poğaça.
Nurdan telefonu.
Çok hazırlamış ama yiyemiyor. Ellerine sağlık.
Hep diyetteymiş arkadaşlar bunlar.
Oturuyor. Halam var, Ayşe yenge var. Bu da halam olur. Teyzemin kızı. Bacımın da görümcesi olur.
Alo.
Haydi sırasında.
Görürler görürler de eşya çekerler. Bunlar niye gelmiş de çekiyor da çekiyor.
Baba baba baba.
Normal ha?
Şeker attın mı?
Niye titriyor biliyor musun? Telefona baktığından.
Boşlayamadık şu şekeri.
Ha, karşıya bak sen.
Aman Allah ben tövbe içemem vallahi şeker de bir milyar olmuş.
Ben de içemiyorum.
Getir ben tutayım, getir.
Ben de içemiyorum.
Ben de içemem şekerini.
Önce iki şundan iki kaşık atıyordum. Şimdi bir kaşığa indirdim. Yine içemiyorum.
Ben şundan atarım Allah bir buçuk.
O da iyice şerbet.
Şerbet gibi
Yarın nereye gidiyorsun anne?
Osman Kan.
Ben şundan atıyordum.
şerbet gibi olmazsa içemem.
Şundan iki atardım. Şimdi birini bir atıyor.
Sadığa bakıyorum.
Hı, nereye gideceğiz?
Gezmeye. Ya da sen ne ayarlan pazartesi, salı, çarşamba?
Yok kız biz yarın şey değil. Atlamakta.
Piknikteyiz biz yarın.
Piknikteyiz yarın.
Ha, bunlar piknik değilmiş.
Baksana hiç gel yiyelim içelim mi?
Gelin apo. Gelmeyeceğinizle niye gelin yiyelim içelim diye.
Kaçta gidiyorsunuz? Ben bileyim saatini bağlayayım
Sen demiyorsun ki yarın piknik yapacak gel diyor.
Vallahi kaçta gidecek bilmiyorum. Öğlen mi?
Saat verin bize. Saat vermezsen adı var onun.
Öğlen herhalde.
He?
Komşularla hep beraber gidecek toplanıp.
Yarın biz de Kızılkaya'ya gidiyoruz.
Aman öyle sıcak olur öyle.
Aksaray'a gidecek zaten çarşıda gidemezdik diyorum.
Osman Kan nereye?
Yarın biz de Kızılkaya'da misafiriz.
He bak.
Ha. Size de afiyet olsun.
Siz de, siz de oraya gitmeyecek misiniz? Tamam.
Buyurun gelin size de olsun.
Çok selam söylüyorum bizden oraya.
Aleyküm selam.
Ne oluyor?
Getirip gönderen sağ olsun.
Şuna bak. Osman Kan inecek misiniz aşağıya?
Ne diyor?
İnecek misiniz?
Ne kulağı lan?
Aman ne gül ağacı kızıl var.
Sen Sadık'la neredesin?
Hı.
Niye kız onda götürün de oynar orada olanlarla.
Kim Sadık'la evde? Şunu niye?
Orada olanlar zaten çalışıyor bunlar mı?
Çocuklar senede ayda yılda bir gidiyor. Çalışıyorsa çalışsın.
İş boşlayacaklar işlerine.
Yani.
Misafir varıyor.
Öyle dedi Seray. Yarın da mananıza bir dinlenirik dedi.
Tepemizde dikilmezlerse iş var değil.
Kim dikilecek?
Hala kısırını niye yemedin?
Kalkın gidin diller size.
Canım istemez ki şeyler yiyden de kahvaltıdan yakın kalkıyor.
Kalkın gidin diller size. Öyle gibi giderler.
Ha?
Tamam haydi.
Bahar bahar işe başlarlar.
Başka değiştirin.
Olur.
Onlar oturanı sev.
Yediniz içtiniz çayınızı.
YouTube mu açıyor? Evet.
Teyzeme rakip.
Beni geçen yavrum, ben ilerleyemem. Bak olduğum yerde sayıyorum. Sen beni geçen.
Şimdi bizim İmaş'ın şeyi Hatice'yi mi birinci diyorlardı, öyle mi duydum?
Nasıl birinci?
Onun da varmış ya şeyi.
Var canım, o da iyi.
İmaş kim kız? Hatice kim?
Hatice.
Hatice şeyi var ya.
Hatice'nin köy hayatını var ya.
Ha.
Herkes kendi halince ilerliyor. Onlar hızlı ilerledi.
Nuriye bile ilerledi. Bak ne kadar oldu Nuriye.
Ne akşam reklamım kalktı diyor.
Serpil'i geçti. Güvencil geldi daha.
Ha, müjdemi getirdi.
Yabani herhalde.
Hmm.
Bak hele.
Teyzem hiç görünmez teyzemden.
Kalk, kalktı.
Yine mi okunuyor?
Hı hı.
Aziz Allah şefaat ya Resulallah.
Bu anda ömür gitti.
Vallahi günde gidiyor bir ömür. Öldüğümüz güne kadar gider.
Sabah da sela veriliyor de Alanya'dan mı şu an uzak geliyor.
Ha, ta duyuluyor mu?
Ya da ya sanki
Ağaç koyda bir duyulur, alayınıkta duyulur.
Burada yok canım, burada gayrı Icık değil dedi kıradı.
Aşıköy'de yakın gibi değil de bayağı uzaktan duydum.
Köyde
Herhalde ama dün değil miydi sana veriliyor diyen kimi diyor.
Yok kız burada yoktu.
Yo, Ankara'da, nerede öldü?
He.
Antalya'da öldü ya.
Kim idi kız?
Komşu. Yok şey.
Kim Mehmet'in oğlu öldü.
Cin Mehmet'in oğlu muydu?
O şeyin, o neymiş?
Hangisi?
Gazi öldü.
Gazi.
Dün mü? İşte, işte dün mü
Yok.
Fer, Ferzan'ın
evvel gündü kalmıştı.
Üç gün oldu.
herifi mi?
Osman Kaan, yerden kalk annem. Halıya otur.
Sevlay mı diyordu, sela veriliyor diye kim öldü?
Halıya otur anneciğim.
Üç gün oldu.
Onun üstünde miydi?
İşte Sevlay diyordu herhalde, kim öldü sela
İyi.
Zülfiye'nin bacısının kimi
verildi diye.
He he o.
şeyinkiydi?
O işte öyle.
Yok ilkisinin.
Ferzan'ın herifi mi? Kim öldü? Diyor ki Mehmet'in oğlu diyor.
Gazi öldü Gazi.
O kimin karısıydı ya?
Ferzan'ınki kim, Gazi kim ben onu bilmem.
Ferzan o değil.
Değil mi?
Değil mi o? Kaç tane oğlu var?
Çok.
Çok mu?
Allah Allah. Beş tane var ne bileyim. Ben de bilmiyorum tam. Var mı dört beş tane?
Ne bir şey var.
Ferzan'ınkinin adı ne?
Bilmem ki ben onları.
Ben de bilmiyorum o tarafın adamı.
Şey de perişanmış da. Ağlayan.
Bak bahçeleri billerim de ekelim.
Kalkın.
Senin oğlanlar var bilirler.
Bununki hortumu dört gelmiş, hemen hemen.
Ben cüzdüm şeyi de damlamayı
Ha, orayı ne damlamayı ne düşürdün?
Patatesine ektiği ekmiş.
döşledim de ekemedik.
Benimki de doğrayacak.
Hmm, biz damlamayı ekmeyince döşemem ben.
Dövdü.
Ha?
Bizimki de doğrayacak.
Ekmek şeyine göre ekmek mi sen?
Haydi kalkın dövelim.
Esas kalkın diyor.
Evet canım.
Hortumun şeyine göre ekilir
Ne
Bu sene
işte.
doğrayacak sen? Ne zaman tuttu da
yapmayacağım dedim. Damlama. Kuyuyu
Ne yapalım?
döveceksin?
yapayım da.
Patates.
Ha.
Allah kalkın diyor.
Ha, patates.
Kalk döverelim.
Yeterli mi ya kuyunun suyu?
Vallahi dövelim.
Allah kalk.
Biraz cızı düşer kalk.
Kalk.
Ama sabah sabah dövüyorum. Olsun vallahi kalk dövelim.
Tak bir, iki, üç.
Birer karık düşer, onu da döveveririz, tamam.
Bir de minefer var. Tamam kalk.
Ne, ne diyeceğim?
Dört gündür ıcık ıcık nohut dövüyorum
Patates.
Bitti mi de?
da.
Bitti mi?
Vallahi diyorum kalkın. Ne olacak?
He, duvarık ne var sanki?
Daha benim patatesini topraktan cürtüyor.
Benimki de öyle canım, yine daha yeni yeni.
Yarın orta ısındı mı hepsi bir aynı
Ben de işte
He.
olur.
Ama bu erken ektim.
orucun, orucun üçüncü günü mü dördüncü günü müydü?
Ben ekmedim.
Sen daha ben geçen ektim. Daha on gün oldu ben ekeli.
Şöyle üç dört karık da bana yol gidecek yere ektim şöyle karıyı.
Bu var ya hemen yiyor. İlinkiler bir domates yiyor, bununki kaldı. Anam onun aynı olur diyorum
He,
Dört karık da
ben.
orta ısındı mı aynı
ben ektim domates.
Ben de diyorum.
olur.
Şöyle bir şunun üstünden azıcık inni diye ya da bunun üstü kadar da bir soğan diktim şöyle.
He.
Tamam, daha o da şu kadar.
Hani şu orada dikecek diyor ya ya.
Yeni koy. Vallahi ne bileyim oraya da kim gelip gidecek.
Bir dikecek yalnız sulamayı ya suladı.
Ya sulayacak, otlanacak işte gelin gelemen kim getirecek, götürecek.
Ben de tek bir damlama diktim soğan.
Dizim ağrıyor. Beyhan dikti dört karık.
Ben iki,
Sağ önceden dikti o da.
iki karık aman iki terzi şey yaptım da biberli
Tamam mı?
O bayağı oldu dikeli, o önce şöyle.
ora.
O zaman şeylerde yağmurlarda ne büyüdü.
He onlar, o erken dikti de. Kıska al çok almış o da, bana dememiş.
İki karık domates yaptım. Dört karık aman dört üç terzi de şey yaptım.
Sormamış. Onda kıskaya almış üç kilo.
Biberiye. Terzi ektim.
Ben de bir cızı dikeceğim dedim, üstünden harcayacak kadar dedi.
Ee,
Kıska kaldı.
Sularım gidip geliyorum geliyor şey.
Acaba oramı diksem ki diye şittim.
Yine de sor. Şura ben sularım gibi.
Geri de diyorum aman yeşiline yiyirik. Oralara sokarız.
İyi olur.
Yeşiline iyi yok, ne yapalım ama.
Şey var ya, Tesbihe, iki paket ben aldım salatalık. İki pakette Sadık almış birbirimizde. Bir de şeyden aldı geldiydi. Osmanlılardan şu küçükte.
Ne?
Aman şey dedi, orada patatesi şey ektik var. Yahya Gül'ün. Bir de salatalık vardı çilen. Poşetten çıktı bu da nereden geldiyse, baba sen ne aldın dedi. O da yok ben bir salatalık niye mi almadım? Hani işte almadım diyor. Ya bu nereden geldi dediler. Herhalde önceden kalma. Neyse orada üç karış salatalık ektim ben onlara.
O da bizim işte.
Eve gelince salatalık ekmeye poşet yok, yerde boşaltmışsın. O paketler düşmüş, o düşmemiş.
Tohum yok evde.
Aman aradım yok. Aman dedim poşete ben koymuş salmışsın o salatalığı. Ya ya diyorum da ben sana bir alayım dedim. Ne yapacağım gayrı
Evet, iyi.
Onların şeyini de görmüyorum şöyle şu poşetin içinde cicik bir şeyi.
Yine ben burada almışsın size bir hatıra alın diye.
Yine almış işte kendi.
Stillerine diktim hep ben diyor akşam.
Ya ya mı?
Hey, akşam bize geldi de Ankara'dan ekleyen iyiydi.
Ben diktim o zaman işte hemen Nur'dan dikti.
Ya işte diktik diyor o gün diyor.
Yani diktik demek
O gün
Daha var
istiyor.
avar ektiğimiz gün diktik diyor.
dikti. Icığını diktim. Buradan aldım diktim.
He diyordu. İyi stili var diyor. Hani senin stiller diyor, ben bilmiyorum ki.
He, bu ha. Ha Nur'dan dikti. Ben şey ekiyordum da.
Vallahi benimki hep kurudu diyor. Hiç domates yok hele hiç.
Bu şöyle olmuş.
Yine biber.
Şöyleydi.
Bahçeye tavuk da girmiş arkadaşlar. Burada yatıyor bağlım. Bizim bacı koku yatırsın bahçeye. Benim şarj da bitiyor herhalde.
Bak hele şurayı da diklemiş kurumuş.
Hmm. İyi senin maydanoz ne bitmiş ama ben maydanoz ekmedim.
Kız bildir ki kız. Hiç iyi yok onu da.
Vallahi ben daha maydanoz ekmedim.
Hiç bildir ki. Şunlar da işte o zaman ektim güzünküle.
Hmm. Seraya ektiydim azıcık stil olsun diye marul kocaman oluverdi hemen.
Sit şuraya stilledim de bunlar çıkmıyor.
Şöyle bacımın yeşillikleri. Bu da çağlaları. Nerede kız? Burada kayısı da göremedim bunda.
Var mı da bunda yok herhalde.
Şunlar da var da.
Senin zamanı ne?
Aha. Yoluyum da yiyeyim çağlayı da.
İyi var şurada. Bak şurada. Asıl şu sarı kayısıydı kurudu kız.
Gayrı bu sene bizim bacıdan kurtacak. Benim iki üç senedir hiç olmuyor.
Esas teyze senin kurumuş bıçağı var.
Soğuk alıyor bizimkini.
Hayır mı?
Var hep.
Hmm.
Şu ona bakın en iyi kayısı budur.
Ne yapıyorsun teyze?
Ne yapayım, ben de video çekiyorum şurada bacımın bahçesine cıcık.
Çek çuluklarımızı neyim?
Çuluklarınız büyümemiş daha ya. Yeni aldınız iyi.
Laylon.
İbikler kız, nasıl ibiklemez?
İbikleme o pek şey.
Ha. Maşallah bizim bacının patatesi ne bitmiş bak, mısırı ne daha ben ekmedim dikmedim hiç.
Kireçlemiş de dünya
Billemedik bile. Deminden belli bak oturuverdik patatesi.
He?
Duverdik patatesi ne var?
E beş.
Vallahi birer karık duru verirdik.
De bak Gülhan'ın şeyleri, şey stilleri işte.
Şunlar mı?
Hı hı.
Hı. İyi dikiliyorlar. Nohut da iyi kocaman olmuş maşallah.
E, doğuyorum işte iki gündür ıcık ıcık. Şu an doğdum da şu o bak yeşilliği doğucuk o.
Hı, şora. E, sizin bağlar soğuk almadı mı?
Şu taban dağları almış bazılarını.
Valla bizim bir tane asma görmedi, bir tane bağ görmedi hiç.
Bu da şuradanını çatlamış baksana nasıl iyiydi bu da.
Hı, buradan çatlamış. İşte bizimkiler de yok. Yok yani öyle işte arkadaşlar. Hey!
Bir çık ye.
Çağlay mı?
Yille öyle.
Ben de severim kız da işte yiyemedim ki bil.
Gitmem. Yemem bu sevmem niye?
Ben de kayısı yıkana sevmem, inci daha çok severim işte.
Hiç gitmem. He.
İnci yeme yok bizde.
Baksana diyor
Yukarılar daha iyi iri de.
İyi anne.
cehennene diyordu dün onlar da bakmış da evvel gün nasıl şeyin var kız diyor.
İyi anne giderken bahçemdeki çağlaları toplayayım.
Topla he. Hatice'ninkinde de iyi var.
Orada var mı? Var.
Var.
Benimkinde de iyi.
Haydi arkadaşlar, görüşürüz bir başka videolarda. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Kalabalık. Altmış olan.